Merhabalar hocam, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün malum kaymakamlık sınav birincisinin de bir temasınız oldu, bir görüşmeniz oldu.
Evet.
Bu görüşme neticesinde ortaya çıkan da bazı tabii değerlendirmeleriniz oldu. Bu değerlendirmelerinizi almak istiyoruz.
Evet, teşekkür ederim Emir. Evet, öncelikle Hasan dostumuzu tebrik edelim. Hakikaten kaymakamlık sınavı gibi bir sınavdan sonra birincilik sonucunu almış olmak gerçekten dikkate değerdir. Çok değerli bir süreçtir. Bu sınavda mülakata kalan, özellikle 2024 sınavı diyeceğim ben, 23 Şubat 2025 yılında gerçekleştirilen sınavda 260 kişinin her birinin değerli hikayeleri var. Ama birincinin hikayesi aslında yine dikkat çeken bir hikaye niteliği taşıdığı için bunu arkadaşlarımızla paylaşalım dedik. Kendisiyle bugün temas ettim. Ertelenmiş bir teması yaptım kendisiyle. 2022 yılından kendisi öğrencimiz. 2023 ve 2024 yılında bireysel hazırlanmış. İlk kez 2022 yılında yakın eğitimle de beraber destek alarak hazırlanmış efendim bir arkadaşımız. Bana göre gerçekten de çok özel birisi. Bu sınava hazırlanan kişilerden çok ayrışan, çok çizgi dışı bir tavrı var. Onu gördüm. Dolayısıyla çok da böyle yapmış olduğu çalışma uygulamalarının tamamını bir örnek alalım diyebileceğimiz bir noktada uygulamaları yok. Çünkü farklı bakıyor mevzulara. Evet, derinlemesine odaklanabilme kapasitesi var. Farklı olmasının en büyük sebebi yüksek idrak kabiliyeti diye düşünüyorum. Dolayısıyla biraz ayrışıyor diye gördüm ben. Dolayısıyla ilginç çalışma tarzı aslında tabii ki doğru ama birçok ortalamaya ilginç gelebilecek bir çalışma tarzıyla kendisi hazırlanıyor. Bunun da sebepleri ve gerekçeleri var şüphesiz ki. Biraz bunları konuşacağız. Hatta şöyle söyleyeyim, girişte arkadaşlarımızın merakını uyandırmak için olsun biraz. Son 42-43 gün kala sınava hazırlanmaya başlıyor bu sene. Hemen hemen sınav ilanı geldikten sonra falan başlıyor. Dolayısıyla yani örnek olarak verebileceğimiz birisi değil. Tabii neye dayanarak böyle çalışıyor? Şüphesiz ki çok kuvvetli 2022 ve 2023 yıllarındaki hazırlık döneminden dolayı böyle çalışabiliyor. Yoksa durduk yerde 45 gün kala birisi çalışarak bu sınava hazırlanamaz. Mümkün değil. Hele hele kaymakamlık sınavı. Ancak öyle bir deneyimi, öyle bir şuuru var ki bu sene bu cuk oturuyor diyelim. Bir yandan da bu sınavın son yıllarda belirleyicisi artık kültür yetenek bölümündeki sorular ve iktisat soruları hukuk tarafında eskisi gibi değil. Hukuk tarafından sonuç rahat alınabiliyor. Yani biraz daha zorlayan sorular gelse bile gardımızı hukuk cephesinde alabilir hale iyice geldik. Ama Belirsizliğini koruyan, kapsam genişliği olan, evet farklı yaklaşımlarla soruların hazırlanabildiği yer kültür, yetenek ve iktisat bölümü. O alanlarda öne çıkanlar da bu sınavlarda çok iyi dereceler yapıyorlar. Bu arkadaşımızın da bu cephede çok güzel bir kapasitesi var. Hatta kimi noktalarda bazı kültür yetenek dersleri kendisinin hobisi. Dolayısıyla da böyle sonuçlar ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman aslında bizimle beraber hazırlandığı zaman da mülakata kalmış. 588. olarak 2023 yılında 67. olmuş. 2024 yılında 1. olmuş. Bizimle beraber başlamış, biraz temeller atılmış. O dönemde de bireysel bir çalışma eforu tabii şüphesiz ortaya koymuş. 23'te çok daha ciddi bir odakla yine ciddi bir efor vererek hazırlanmış, 67. olmuş. Ve 2024 yılında inşallah bu sene mülakatı da olumlu bir şekilde sonuçlansın dileklerimizi ilettiğimiz bir dostumuz. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunu. Tam da mesleğin eşlendiği önemli bölümlerden bir tanesidir. Kendisinin yaşı daha 30 olmamış, 2018 mezunu bir dostumuz. Dolayısıyla bu özelliklere temelde haiz birisi. Şimdi tabii 2024 hazırlığının bu kadar kısa sürede olmasının en önemli sebebini tekrar etmem gerekirse 2022 ve 2023 yıllarında yapmış olduğu hazırlık sürecidir. Onun tekrar ekmeğini yediğini söylemem gerekiyor ve hatta şöyle söyleyeyim. Hukuk mevzuat cephesindeki kaynakları 2022'den kalma, yani onları güncelleyerek ilgili güncellemelerini kendisi yaparak üzerinden yürümüş. Bunu belirtmem gerekiyor. Şimdi güzel bir noktaya artık değinelim. Nasıl çalışmış? Bu soru hakikaten arkadaşlarımız cephesinde çok merak ediliyor. Nasıl çalışmış peki? Bir defa çok temel bir sloganı var. Hocam dedi direkt başlar başlamaz ben dedi 100 birimlik eforum varsa, enerjim varsa bunun 80 birimini konu ve tekrar çalışmalarına ayırdım. Bunun 20 birimini ise soru çözümüne ayırdım dedi. Dolayısıyla ben konucu birisiyim dedi. Biliyorsun bizim de her zaman söylediğimiz bir şey. Konu çalışması daima önde gelir, önce gelir. Tekrar zaten biliyorsun konu çalışmasının bir parçasıdır. Sınırsız, yeri geldiği zaman sonsuz bir tekrar yapmak gerekir. Dolayısıyla arkadaşımız bunun çok iyi farkında ve bunun temelini çok iyi zamanında atmış ve bu sınavda bunu çok iyi uygulamış. Çoğunlukla zaten hafif çalışmalarını konu çalışmasını çok böyle yoğun yaparak uygulamamış. Son hazırlık döneminde zaten daha çok tekrarlarını yapmış. Öbür dönemden kalan, geçmiş 2022 ve 2023 döneminden kalan konu çalışmalarını tekrara dönüştürmüş. Bu dönemde tabii kısmi olarak bazı modüler detaylı derinlemesine konu çalışması yaptığını da kendisi yine bu süre zarfında belirtti. Bunu da söylemiş olalım.
Günlük ritüellerine baktığımız zaman günde kesinlikle bir saat kitap okuyarak başlıyor arkadaşımız. Hep söylüyoruz, hazırlık sürecinde kitap okumanın yeri önemli. Çünkü zihnimizi, idrakımızı kuvvetlendiren, çevik hale getiren bir şey kitap okumak. Bizim de konsantrasyonumuz, idrakımız yüksek olması gerekiyor. Kitap okuma faaliyeti günlük olarak bunu daima besliyor. Geçmiş yıllardaki özellikle 2022 ve 23'te daha geri sıralardan mülakata kalmış olmasının sebebini de kendisi söyledi. Benim başımın belası Türkçeydi dedi. Okumayı sevmesine rağmen, okuma alışkanlıklarımızın düzenli olmasına rağmen geçmişte çok ciddi sayıda kitap okumuş da olabiliriz. Geçmişte ÖSS'de, işte üniversite hazırlık sınavı, üniversite sınavına, giriş sınavında bunlarda çok iyi Türkçe performansı da yapmış olabilirsiniz. Ama kaymakamlık sınavında daha iyisini yapacağınız veya o ortalamalarda iyi bir Türkçe performansı ortaya koyacağınız anlamına gelmiyor bu. Halen yapmanız gereken şeyler var ki bu sene yine Türkçe'ye farklı ekstra efor göstererek Türkçedeki performansını 17 doğru, 2 yanlış, 1 boşa getirmiş. Dolayısıyla bu sene Türkçe'de sorun çıkmayınca da birinci olmuş. <clears throat> Bu sene diğerlerinden farklı biraz bu olarak değerlendirebiliriz. 2023'te, 2022'de 10-11 doğrularda kendisi, öyle söyleyeyim. Ve 17 doğrulara çıkınca zaten iş oluyor ve bu sene ilişkili bir şekilde ben de temas ediyorum bütün öğrencilerimizle, şunu gözlemliyorum. Türkçeden performans kayıpları yaşıyorlar. Özellikle 80 netin üstüne çıkan 80-96 net arası diyeyim arasında kalan arkadaşlarımızın genelde bir Türkçe problemleri, ya Türkçe problemleri var ya iktisat problemleri var ya da hem Türkçe hem iktisat problemleri var. Yani irili ufaklı Türkiye ekonomisinde %10, %20, tarihte %10, işte insan haklarında %50'ye kadar performans kaybı olabiliyor. İnsan haklarında hemen hemen herkeste kayıp var bu yıl. Çok normal karşılanmalı. Tek o da %10, %20 kayıpta bir sıkıntı olmaz. Tarihte yine olmaz ama Türkçe'de o kaybı yapamazsın kardeşim. İktisatta bugünün sınavı için, bu dönemin sınavı için o kaybı yapamazdın. Dolayısıyla bu performansın oturması, yükselmesi gerekiyor. Zaten insan haklarında, Türk ekonomisinde kötüyse herkes kötü, iyi ise herkes iyi. Onun ortalamasının altında, herkesin ortalamasının altında kalıyorsan senin çalışmanda bir problem vardır, yetersizlik vardır, bu yüzdendir. Yani insan hakları ve iktisat biraz, daha doğrusu insan hakları beklentilerimizin belli bir düzeyde olması gereken bir ders. Bizi geriye çekmez, ortalamayı aşağı düşüren bir alandır eğer zor soruların geldiği bir yıl ise. Dolayısıyla insan haklarında bu yıl o şeyi 3'tür. Yani 3 doğru, 3 net neyse iyi bir performanstır insan haklarında bu yıl. Kendisi de zaten genel olarak tüm derslerde hakikaten 109,5 nete ulaştığına göre iyi bir performansı ortaya koymuş. Güne bir saat kitap okuyarak başlıyor. Sonrasında Konu ve tekrar çalışmalarıyla devam ediyor. Akabinde de ihtiyaç varsa gün sonuna doğru soru çözümünü yapıyor. Tekrar çalışmalarında çok önemlidir. Her zaman söylediğimiz bir şeyi, yani yanlış çalışmasında aslında hiçbir yanlış uygulama yok. Sadece işte bu 45 gün kalaya başlamış olması, geçmiş çalışmasını çok iyi efendim paketlemiş ve bugüne yalın bir konu çalışmasının takibinde tekrara dönüştürebilme kapasitesini ortaya koyması onu ayrıştırmış belli. Bunu herkes yapamaz zaten. Bu çok özel birisi. Zaten çok da böyle her dersten geniş kaynaklara sahip. Ne bilimden yani bahsedeceğiz biraz sonra. Türkiye ekonomisinde 4-5 tane hani kitaptan gidiyor. Diyelim ki hani bu kadar çok kaynaktan çalışmaya hep gerek yok deriz. Gerçekten de gerek yoktur. Biraz hobi edinmiş bazı alanları. Dolayısıyla kendisinin böyle bir tavrı da var. Bunu da böyle çok iyi paketleyip tekrar edebilir hale getirmiş. Biraz 2022 ve 2023'te farklı, çok derinlemesine bir çalışma yapmış. Çok da farklı bir kapasitesi olan bir arkadaşımızın olmasından kaynaklı bu biraz. Dediğim gibi yani böyle alın arkadaşlar siz de böyle yapın diyecek durumda kesinlikle değiliz. Onu belirtmek isterim. Başta bitir esasına uygun tekrar yapıyor. Yani anayasaya oturursan diyor onu bitiririm ben diyor tekrarını diyor. Hızlı tekrar yapmayı başarabilen bir insan. Hukuk mevzuat bölümünden de biraz sonra geleceğim. Zaten iyi bir tekrar sayısı mevcut kendisinin. Her dersin tekrar çetelesini tutmuş. Eksik konu çalışması varsa onu şuraya not almış. Bunun derin konu çalışması yapılacak demiş. Ama her dersin tekrar sayısı belli yani. Bunu bir beyaz kağıtta hocam, bir A4 beyaz kağıtında her derse bir diyor. Eksilerimi koydum önce diyor. Hepsini sonra artıya çektim diyor tekrarlarımı yaptıkça diyor. Dolayısıyla bizim de biliyorsun gelişme envanterinde arkadaşlarımıza sunduğumuz şey budur. Bunu yapmak durumundayız. Tekrar sayınızı tutacaksınız. Öyle savruk bir çalışma yürütemeyiz bu noktada. Biraz ders ders değerlendirelim isterim. Biraz önce de bahsetmiş olduğum ister istemez istemsiz girdim. Türkçesi kötüydü son 2 yılda. Bu yıl, önceki 2 yılda bu yılın sınavı Türkçeyi toparladığı için sınavı kazanmış oldu biraz. Mevzuat cephesinde, hukuk mevzuat cephesinde 6 tekrarı var. Farklı kaynakları da var kendisinin. Dediğim gibi 3-4 farklı kaynaktan gidiyor. Bunun içerisinde yakın eğitim kaynakları da var şüphesiz ki. Ama biz deriz ki hani farklı kaynaklara yönelmek bir engel değildir. Ancak farklı kaynaklara yöneliyorsanız, her tekrarınızda farklı bir kaynaktan tekrar yapıyorsanız o zaman gitti bu iş deriz. Olmaz. Ama o farklı kaynakları sentezleyip, harmanlayıp, paket haline getirip tek sefere tekrar edebilir duruma gelebiliyorsan o zaman sen bu işi yapabilirsin ki arkadaşımızın yaptığı tam da bu. Dolayısıyla bu bir risktir. Eğer bunu çok boyutlu kaynaklardan beslenip de tek seferde pakete dönüştürüp tekrar yapamıyorsan bu işe girme ve kolay değildir. Her kişinin de harcı değildir, olmamalıdır da. Onu da belirtmek isterim. Bu arkadaşımızın kendisini iyi hissetmesi, tatmin olması vaziyeti dolayısıyla ve tabii ki baş edebilmesi dolayısıyla yapmış olduğu bir uygulamadır arkadaşlar.
İktisatla ilgili çok güzel bir ifadesi var. İktisat kendisi yani kamu yönetimi, siyaset bilimi mezunu. Kamu yönetimi, siyaset bilimi mezunları biz üniversitede gittiğimiz zaman seminerlerimizde şunu söyleriz. Arkadaşlar iktisada üniversite yıllarından emek verin deriz. Aksi halde özellikle iktisat bölümü mezunu arkadaşlarımızın bile yeri geliyor bu sınavlarda sonuç alamadığı bir şeyden bahsediyoruz. Performans ortaya koyamadığı bir ders olarak yorumluyoruz iktisadı biz. O yıllardan başlamak gerekiyor. Kendisinin çok güzel bir deyimi var. Hocam diyor, iktisada diyor ilgi vermek yetmez diyor. İktisada sevgi vereceksiniz diyor. Yani benim aklıma direkt çiçek sulama örneği geldi. Her gün sabahleyin giderim çiçeğimi sularım. Şuradaki salondaki çiçeğimi sularım. Yetmez. Gideceksin bir de o çiçeği seveceksin. Yani iktisat böyle bir ders. Dehşet bir ilgi ve aynı zamanda lütfen o ilginin hakikaten haz alınan bir faaliyete dönüşmesi lazım. Sevilmesi lazım. Hayatımızın her köşesine koyulması lazım. Zaten şunu da gözlemliyorum ben artık bireysel okumalarımda da. Yani bir iktisadı bir vatandaşlık gibi, bilgisi gibi ilk bir normal bir vatandaşın iktisat alanında kendisini, becerilerini geliştirmesi lazım. Bu bir dünya vatandaşı olmak yolunda gerçekten önem arz ediyor. İnsanın dünyaya bakışında, olaylara bakışında çok farklı bir yaklaşım, bakış açısı sunuyor bir bireye. Dolayısıyla iktisadı hayatımızın merkezine koymak durumundayız arkadaşlar. Türkiye ekonomisi kendisi deyimiyle hobi alanı kendisinin. Yani ben oranın vakkosuydum diyor. Aynen böyle bir ifadesi var. Hatta Burcu Hoca'yla da çok yakın temas ediyor bizde. Burcu Hoca'nın kaynağından da şüphesiz istifade ediyor. Hani orada görüşmem esnasında söyledi. Yani şu an kitaplığımda hani bana bakan yani Korkut Boratav'dan Emre Arkin'e, Yakup Kepenek'ten Burcu Hoca'nın kitabına kadar geniş bir Türkiye ekonomisi literatürü var kütüphanesinde. Dolayısıyla her kitaptan beslendiğini ve kendisine bir kaynak yarattığını söylüyor. Burcu Hoca'nın kaynağı evet Türkiye ekonomisi tarihsel kısım için oldukça yeterlidir. Bu sınav için yeterliydi. Anlatımıyla beraber desteklendiği zaman çok güzel sonuç verir. Ancak bu bağlamda diğer kaynaklardan da bir hobi alanı olduğu için beslenmiş ve tabii ki full performans ortaya o noktada koymuş. İnsan haklarının kesinlikle kolay bir ders olmadığını, kapsamının belli olmadığını ve belli olan kapsamında belli bölümlerde kolay sindirilemediğini söylüyor. Ve bu noktada hakikaten bir isim zikretti, Ahmet Taş dedi. Yakın eğitimde de biliyorsunuz destek alıyorsunuz. Ahmet Taş'a minnettar olduğunu, teşekkürlerini iletti ve diğer herkesin de bunu tespit ettiğini, tahmin ettiğini söyledi. Dolayısıyla bu noktada Ahmet Taş'ın hakikaten ideal, optimum sonuç olduğunu söylüyor. Kaynak olarak onu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, bahsettim yani birçok kaynaktan birçok ders özelinde aslında hukuk mevzuatta, Türkiye ekonomisinde, iktisatta birçok kaynaktan beslendiğini, çalıştığını ama bunları bir arada tekrar edebilme kapasitesini gösterdiğini ve geçmiş yıllarda daha çok bu derslerin konu çalışmasını yaptığını, bu yıl biraz daha derinlemesine konu çalışmasındansa Çok kısmi lokal derslerin bölümleri için derin konu çalışması yapmak suretiyle yoğunlukla tekrar okumalarıyla bu süreci geçirdiğini kendisi söyledi. Ortalama muhtemelen hukuk mevzuatı tekrar sayısını aldım. Diğer derslerde benzer sayılar, hani 6-7 civarında tekrar sayısını korumuştur. Biraz tabii bu dönemdeki benim yapmış olduğum arkadaşlarımla temaslarımla da bu birincinin görüşmesini söylersem yine kendisinin çok güzel bir şeyi vardı, ifadesi vardı. Ya hocam dedi, açıkçası hukuk mevzuat çözümleniyor dedi yani bu sınavda. Ama dedi evet, kültür yetenek ve iktisat tarafı. Bu iki alanda tabii GGK deyince Türkiye ekonomisi, Türkçe, tarih ve insan hakları diyoruz ve iktisat dersi. Tekrar edelim, Türkçe, insan hakları, Türkiye ekonomisi, tarih ve iktisat. Bu 5 ders özelinde farklı bir odak, ilgi, sevgi ortaya koymamız lazım. Yani hukuk mevzuatı aşıyoruz. Maksimum sınırlarını biliyoruz. Nasıl çalışabileceğimizi, kaynaklarımız bu noktada bir problem görünmüyor. Ama bu derslerin ucu bucağı belli olmayabiliyor. Bu derslerin bir kısmı ezber dersi, ezber demeyelim hadi, hafıza oluşturma dersi falan da değil. İktisat gibi beceri gelişimi gereken, Türkçe gibi okuduğun anlama becerini geliştirmen gerekiyor. İnsan hakları gibi soyut kavramların bol olduğu ve kapsamının geniş olduğu bir alan var. Türkiye ekonomisi gibi zaman zaman veri intikali dolayısıyla farklı bir boyuta dönüşebilen bir dersten bahsediyoruz. Tarihte çok dip detaylar gelebiliyor. Bir tarih öğretmenlik alan bilgisi testinden, KPSS'deki testinden, yani bir tarih uzmanlık testinden, uzmanlarının girdiği testten daha zor sorulara karşı karşıya kalabiliyoruz tarihte. Dolayısıyla farklı bir boyut GGK'ya ve iktisada farklı önem vermek gerekiyor. Yakın eğitimde zaten ayrıştığı, biraz bu noktada güçlendi, güçlü olduğu alanlardan birisi de biliyorsun bu kültür yetenek alanıdır. Bu sene iktisatta çok önemli hamleler yaptık. Bunun da katkısını şüphesiz gördük. Dolayısıyla vaziyetleri bu. Şimdi bunu tutup da birinci arkadaşımızın çalışmasını tutup da hakikaten aynen arkadaşlar 45 gün kala başlayalım. Evet şunu yapalım, bunu yapalım, konu çalışmayalım, matematikler yapalım, nasıl olacak? Hani bunu örnek olarak verme şansım yok. Ama şu ifadeler önemlidir ve benim de katıldığım şeylerdir. Hani konu ve tekrara %80'lik efor, soru çözümüne %20'lik efor verilmesi, kültür yetenek derslerine, iktisat derslerine sevgi beslenmesi hadiseleri hakikaten çok önemli, kritik boyuttur. Tekrarın takibinin tutması, çetelesini tutması, sayılarını bilmesi, planlaması, bunlar önemlidir. Dolayısıyla hakikaten benim aklıma giren şeyler biraz aklımda kalan görüşmeden önemli noktalarda bunlar oldu. Son kez söylemiş olayım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.